Bu sene inşallah yine hazırlıklarımızı yaptık. Her seneki gibi 2020. Bu sene inşallah yine hayırlısı olur. Okulların açılma sürecinde bir değişiklik olmazsa tekrar öğrenciler gelecekler inşallah. Pandemi sürecinde biraz sıkıntılar vardı. Elazığ için tabii deprem sürecinde başladı bu sıkıntılar ama bu sene eğer öğrencilerimiz kayıtlara geldikleri zaman tekrar satışlarımız, sezonumuz açılırsa biz de hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah öğrencilerimizi bekliyoruz bu senede. Elazığ esnafı için diyelim depremden başladı. Pandemi tabii ki etkiledi. Eğer okulların uzamasında, açılmasının uzamasında bir sıkıntı olursa tabii ki bizim için de sıkıntılar tekrar devam edecek. 30 bin kişinin eğitim gördüğü hem akademik personelin hem öğrencilerin bir fabrika diyelim, yani büyük bir fabrika. Tabii ki bu bizi etkileyeceği gibi bir Elazığ'ı da etkileyecektir. Yani bu süreç herkes için faydalı olacaktır. Fiyatlar geçen sene göre tabii bir yüzde yani 15-20 artmış diyebilirim. Yani bu seneye de çünkü piyasanın geneli arttığı zaman bu bizi de etkiliyor. Beyaz eşyamızdan koltuk takımlarına kadar, ondan sonra halılarımıza kadar, perdelere kadar. Yani bir ev için ihtiyaç olabilecek her şey var bizde. Ev herhalde şu anda 3-4 arası, yani kalitesine, ürünün kalitesine göre ihtiyaca binaen 3-4 arası olur.
Şu anda öğrencileri bekliyoruz. İşte önümüzdeki ay öğrenci gelecekler. Bu virüsten dolayı bayağı bir sıkıntı oldu. Yani dükkanlarımızda, depolarımızda eşyalarımız birikti bayağı. Öğrenci gelirse memnun oluruz. Satışlarımız başlar. Genelde bizim işimiz üniversiteli olduğu için, üniversite sokağı olduğu için üniversite genelde çalışıyoruz ama esnaf tabii arkadaşlara bizim kendi Memleketimizin arkadaşlarına satıyoruz. Elimizde elbise dolabı var, kanepe, buzdolabı, çamaşır makinesi, oturma grubu, halılar, yani her şey mevcut şu anda yani. Bir evi 2 milyar, 2,5 milyara bir ev dizilir rahat bir şekilde yani. Gereken zaten elimizde mevcut eşyalarımız. Yardımcı oluruz yani gereken fiyatlarda da konusunda her türlü yardımcı oluruz. Her şeye zam geldiği için bayağı bir artış oldu geçen seneye göre. Ama bizim işte yine de fazla bir fark etmedi yani ama yine tabii ister istemez fiyatlar biraz arttı.